Bugün sizlere iftarda beslenmeden bahsedeceğim. İftarda nelere dikkat etmemiz gerekiyor ona değineceğiz. Kan şekerimiz çok düşük olduğu için kısa sürede çok hızlı yemek yeme isteği doğuyor. Ee, peki iftara nasıl başlamamız gerekiyor? bir iki adet hurmayla, ardından bir iki kepçe çorbayla başlangıç yapabiliriz. Ee, on on beş dakika kadar ara vermemizde fayda var yemek yememize. Daha sonra zeytinyağlı sebze yemeği tüketebilirsiniz, et, tavuk, balık yemeklerini tüketebilirsiniz ya da kuru baklagil yemeğini tüketebilirsiniz. Soframızda salata olmasında da fayda var. Yemekten bir iki saat kadar sonra kısa süreli yürüyüşler yapabiliriz. Su tüketimimiz de son derece önemli. İftar ve sahur arasındaki o süreçte, e, su ihtiyacımızı gidermemiz gerekiyor. Saat başı bir iki su bardağı şeklinde tüketebiliriz. Tatlı yeme isteği doğduğu zaman, e, şerbetli ağır tatlılar yerine sütlü, daha hafif tatları tercih edebiliriz. Güllaç gibi ya da meyveli tatları tercih edebiliriz. İftar ve sahur arasında da bir iki ara öğün yapmamızda fayda var. Ara öğünümüzde, e, yine meyve tüketebiliriz. Süt gruplarından herhangi birini tüketebiliriz ya da kuru yemiş tüketebiliriz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.